Günaydın. Bugün çok güzel bir gün. Benim en sevdiğim günlerden bir tanesi. Adana Lezzet Festivali'nin olduğu gün. Bugün okulda hiçbir şey yemeyi düşünmüyorum. Ne kahvaltıya ineceğim, ne öğle yemeği yiyeceğim, ne ikindide bir şeyler atıştıracağım. Tamamen kendimi Lezzet Festivali'ne saklıyorum. Çünkü okulda yediğim zaman evde akşam bile yiyemiyorum. O yüzden aç bırakacağım kendimi ve Lezzet Festivali'nde her şeyi yemeyi düşünüyorum. Oranın havasını çok seviyorum. Normalde yemek yediğimiz yerler ama hepsi aynı anda olunca ve tam bir festival havası olduğu için hepsinden yiyesimiz geliyor. O yüzden akşama bekliyorum. Okul çıkışı direkt festivale gideceğim. Festival kombinim. Tişört giyindim. Altıma siyah eteğimi giyindim. Ve spor ayakkabılarımı giyindim. Tekrardan asansörden merhaba. Hemen bir kombin değişikliği yaptım. Üstüme siyah giyindim. Yine eteğim, sandaletim benimle. Ee, şimdi hemen saçımı fönletmeye gideceğim. Oradan da Lezzet Festivali'ne gideceğiz. Hiçbir şey yemedim. Her şeyden yemek <laughs> istiyorum ve hepsini sizlere göstereceğim. Fiyatlarıyla beraber. Genelde fiyatları çok merak ediliyor. Hepsinin tek tek fiyatını da söyleyeceğim. Ama ilk önce kuaför. Şu an fönümü de çektirdim ve gidiyoruz. Otobüsle gideceğiz. Çünkü festival günleri, lezzet festivali olsun, portakal çiçeği karnavalı olsun, trafik felç oluyor. O yüzden şu an durağa doğru yürüyoruz. Polis kontrolünden sonra alana girmiş bulunuyoruz. Burası belediyelerin olduğu yer. Genelde kadınların yaptığı ürünler satılıyor. Şu an Lezzet Festivali'ne gelmiş bulunuyoruz. İlk önce belediyelerin olduğu yerler vardı. Oraya geçtik. Ev malzemeleri falan satılıyor orada. Şimdi asıl yere gitmeye çalışıyoruz. Böyle yiyeceklerin olduğu yer, kebapların, şırdanların olduğu yere. Orayı sizlere hemen göstereceğim. Şimdi kebapçıların olduğu yere geldik. Kuyruğu az olan bir yer bulup hemen bir tane kebap yemek istiyoruz. Güzeldir kebaplar. Evet arkadaşlar, genelde palyaçoyla falan fotoğraf çekilir. Burada Adana kebabıyla çekiliyor. <laughs> Kebapçılardan Beyzade Kebap'tan yemeği tercih ettik. Burası güzel zaten. Bizim evin karşısında da var aslında. Hep yediğimiz bir yer. Şimdi kebabımız geldi. Yanında şöyle salatalarımız var. Normal Adana'da da böyle, normal yerlerinde de böyle salata vardı. Şimdi buna bakacağım. İçi şu şekilde. Gayet güzel. Hatta festival alanında yemek daha lezzetli katmış onun içine. Ben çok beğendim. Güzel. İlk yer çok başarılı. Şu an kebabımızı yedik. Başka yiyecek bir şeyler arıyoruz. İlk döner yemek istiyorum. Sonra şırdan yemek istiyorum. <laughs> Ondan sonra doyarım. <laughs> Sonra da işte tatlılara geçeriz. Künefeydi, işte dondurmaydı. Hepsinden tadına bakalım. Ee, kebap ne kadardı canım? yetmiş beş. Kebap yetmiş beş liraydı. Hayır, kebap yetmiştir. Suyla beraber yetmiş beştir. İyi yani, tam festival havası. Ay, sonunda bir tane harita bulabildik. Genelde en başa koymuşlar. Şuradan bakabiliriz. Biz şimdi kebapçılara gittik. Şu kırmızı yer kebapçılar. Şimdi bu tarafta tatlıcılar. Tamam. Evet, şimdiki durağımız sokak lezzetlerinin olduğu alan. Büyük ihtimal kokoreç falan vardır burada. Daha giremedik, yeni bulduk. Yolun güzelliği, tam karşıda merkezcamii var.
Oo, kalabalığa bakar mısın? Şu ana kadar gördüğüm en büyük kalabalık burada. Sokak lezzetlerinin olduğu yerde. Kebapçılar bu kadar kalabalık değildi. Şimdi kebapçıdan sonra ıslak hamburgere geldik.
Tabii ki sıcacık patates yapımız var. Zaten mantarlı sokumumuz var. Çok güzel, tavsiye ederim.
Teşekkürler. İçinde sarımsak var mı?
Sos harmanlayıp
Çok az. Hissetmeyeceksiniz hatta.
Şimdi ıslak hamburger zamanı. Islak hamburger de güzel. Hafif sarımsaklı, ben sarımsak severim. Gayet güzel bence. Ve yirmi liraymış. Hamburgerdi. Islak hamburgerin içinde normalde hiçbir şey olmaz ama sosu çok lezzetli ve hamburger ekmeği çok yumuşak olduğu için aşırı aşırı güzel. Yani biz bundan üç dört tane yeriz. Muzlu süt durağı da bir Kazım Büfe değildi değil mi ya burası? Yok, sanmıyorum. Acaba Kazım Büfe açtı mı burada?
Buyurun, bir kova döner otuz lira, buyurun.
Burası benim en sevdiğim dönercilerden bir tanesi ama daha dün döner yediğim için özellikle Fırat'tan bugün almayacağım. Başka bir yerden döner yiyeceğim bugün. Şu kanatçı Ünal da çok güzel. Hepsi çok güzel. Hepsinden yemek istiyorum da aslında mide fesatı geçirmekten korkuyorum. <laughs> Sucukçu Efendi, evet. Heh, şimdi sevdiğimiz yerlere geldik. Midye, kokoreç, şırdan hepsini buradan yiyeceğiz. Özellikle şu mister Midye çok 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 güzel. İçinden ne taş çıkıyor ne bir şey. Buradan yiyeceğiz büyük ihtimal. Evet. Merhaba. Teşekkürler. Şimdi midye zamanı. İçeceğimizi açalım. Fiyatlarını da söyleyeceğim dedim. on tane şöyle orta boy da var, büyük boy da var midye. dört lira tanesi kırk lira verdim. Ama büyükleri de var. Şöyle.